Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine bir Karadeniz yemeği yapıyoruz. Kara lahana yapıyoruz. Tencereme sıvı yağımı, tereyağımı aldım. Altını açtım arkadaşlar. Şimdi bütün malzemelerimi burada hazırladım. Lahanamı pişirdim, patatesimi doğradım, mısırımı haşladım, bulgurumu yıkadım, fasulyemi de haşladım. Soğanımı doğradım, şekerimi, tuzumu, acı biberimi. Kesinlikle olmasa olmaz iç yağ arkadaşlar. Bu yemeğin en büyük lezzeti iç yağ, tereyağı ve acı. Bunların üçü olmasa olmaz. Bol tereyağlı olacak. Yağımız erisin. Malzemeleri hepsini sırasına göre koyacağız. Abone olmadan lütfen geçmeyin arkadaşlar. Çoğunluğunuz abone olmadan izliyorsunuz. Lütfen bunu yapmayın. İzliyorsanız destek olmadan geçmeyin arkadaşlar. Bol bol yorum yaparsanız, bol bol beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ne kadar çok beğeni gelirse o kadar yani keşfete düşerim. Keşfete düşersem de zaten çoğunlukla başarıyoruz arkadaşlar. Lütfen keşfete düşmemi sağlayın. Yardımcı olun. Videolarıma destek vermeden geçmeyin videolarıma. Şimdi yağımız erisin. Malzeme sırasına göre hepsini koyalım arkadaşlar. Şimdi yağımız eridi. İç yağını da alıyoruz içine. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da çok güzel bir koku ve aroma veriyor arkadaşlar. Biz bunu kesinlikle kullanırız ama kullanmayanlar da var arkadaşlar. Yani bazı taraflarda da mesela Giresun taraflarında kullanılmıyor ama biz kullanıyoruz. Bir de soğanımı da alıyorum. Güzel, bunu da soteliyoruz. Tüm malzemeyi sırasına göre tencereye alacağız inşallah. Of, kokusu çıktı. İnanın kokusu çıktı. Harika koktu. Kış günü bizim için en güzel yemek arkadaşlar. Bu yemek olacak. Kara lahana yemeği. Biz haşlama diyoruz ama haşlama dediğimiz zaman bilmeyenler et haşlaması sanıyorlar. Ama et haşlaması değil. Kara lahana yemeği arkadaşlar. Acı biberini de atıyorum. Bunlar çok acı arkadaşlar. Bunu da atıyorum. Az bir şey de salça atacağım. Şu kadar bir salça koyacağım arkadaşlar. Biber salçası. Kendimin yaptığım. Harika bir lezzet. Bu da biraz sotelensin.
Sotelemesi yeterli. Şimdi haşladığım kara lahanalarımı koyuyorum içine. Ben haşlayıp gazını alıyorum. Midenize dokunursa bu biraz insanı rahatsız edebiliyor, yani şişirebiliyor. O yüzden böyle önden hafif bir haşlayın, gazını alın. İnanın daha bir rahatsızlık yaşamayacaksınız. Şimdi patateslerimi de koyuyorum. Fasulyesini, bol fasulyeli, mısır. Mısırı da haşlamıştım. Öyle dolaba koymuştum arkadaşlar. Bulgur. Burada da bir kaşık şeker, bir kaşık tuzum var. Yemek kaşığı arkadaşlar. Hepsini alıyoruz. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Harika bir yemek. Sevenler için tabii ki, sevmeyenler için güzel değildir eminim. Ama bizim için çok güzel bir yemek. Bu şekil. Bakın. Harika. Suyumu da ısıttım. Güzel karıştırdık. Şimdi suyunu da koyuyorum. Suyunu da kaynattım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir Karadeniz yemeği arkadaşlar. Beğenmeden geçmeyin. Abone olmadan hiç geçmeyin. Bu faydalı bir yemek arkadaşlar. Hem sebze. Vallahi ben bu yemeği ete değişmem. Et verseler bunu alsalar benden bunu vermem arkadaşlar. Bunun seveni çoktur bizde. Bu su yetersiz arkadaşlar. Biraz daha su koyacağım. Çünkü içinde bulgur var. Çeker. Şimdi ağzını, tencerenin kapağını kapatıp pişmeye bırakacağız arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Bakın çok güzel gözüküyor. Çok da lezzetli gözüküyor. Bu piştiği zaman evler çok sıcak olur. Her taraf fırın gibi olur arkadaşlar. Camlar buharlaşır. Harika bir gösteri olur. Biz hep eskiden çocukken camlara resim çizerdik. Annem de rahmetli kızardı bize.
Bakın yemeğim pişiyor arkadaşlar. Beğenmeden geçmeyin ha. Çok güzel bir yemek. Lütfen beğenin, paylaşın. Paylaşırsanız da sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşın. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Bakın harika bir yemek oldu. Altı iyice kısık da ağırdan ağırdan pişti. Zaten lahanası pişmişti hemen hemen. Fasulyesi de patatesi de pişti. Çok güzel bir yemek oldu. Bilenler varsa hemen yapsın arkadaşlar. Bilmeyenler de videomu izleyip öğrenip öyle yapsınlar. Çocuklarla beraber sağlıklı bir yemek. Lütfen kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorumlarınızı da yazarsanız çok mutlu olurum. Lütfen beğenmeden geçmeyin. Abone değilseniz abone olmadan geçmeyin. Nereden izlediğinizde yazarsanız çok memnun olurum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.